Beyler merhaba. Bugün avatarı bu şekilde alta yapmayı anlatacağım. Çok zor bir mevzu değil. Kısa bir video ile anlatacağım Haxmania için. Bu arada sitemizi de ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi beyler öncelikle şöyle yapacağız. Çok basit. Her zamanki gibi slash avatar boşluk alt tuşuna basılı tutarak 0-10 yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi silindi. Şimdi oraya herhangi bir rakam veya harf yazabilirsiniz. Mesela atıyorum W. Bu şekilde. Çok basit. Tekrar gösteriyorum. Slash avatar boşluk alt tuşuna basılı tutarak 0 10 yapıyoruz. Zaten silindi gördüğünüz gibi. Oraya da herhangi harf ya da rakam ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi de 9 yaptım. Ama şunu söyleyeyim, artık eskiden Google Chrome'da da çalışıyordu bu uygulama. Şimdi sadece Mozilla'da ve Yandex'te çalışıyor. Yani kullanırken Google Chrome'da olmayabilir. Bunun sadece Yandex ve Mozilla'da yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok basit bir işlem. Tekrar gösteriyorum son kez. Sonra videoyu kapatacağım. Slash avatar bir kere boşluk bırakıyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak 0 10 herhangi bir rakam ya da sayı. Haxmania'yı ziyaret etmeyi unutmayın.